Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kosgeb 30.000 TL 3 yıl ödemesi sıfır faizli programından yararlanmak için başvuru nasıl yapılır bunun videosunu çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle bizim bir ön başvuru yapmamız gerekiyormuş. Bugün ben bunu yaptıktan sonra öğrendim. Hani sizi de en azından yapın ki en azından KOBİ sorumlumuz bizim bu başvuruya, yani 30.000 TL'lik veya 75.000 TL'lik krediye uygun olup olmama durumumuzu ön kontrolünü yapıyor. İsterseniz videoya geçelim. Hani bunu siz de yapın. Çünkü eğer onay durumunda normal kredi başvurusunu yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. Google'a kosgeb yazdığımız zaman bir önceki videolarımda da bu linkleri bıraktım ben size. İlk sayfaya giriyoruz. Mikro ve küçük işletmelere hızlı program başvurusu diyoruz. Arkadaşlar burada ben direkt elektronik imzalı e-tebligat sistemini bir önceki videolarımda da anlatmıştım. Geçiş olduğundan dolayı herhangi bir sıkıntı olmuyor. Direkt bana şimdi beyanname yılı seçimini soruyor. 250 kişiden az yıllık çalışan istihdam eden ve yıllık net satış hasılatı ya da mali bilançosu 125 milyon TL'yi aşmayan KOBİ tanımı yönetmeliğine mikro işletme, küçük işletme ve orta büyüklükteki işletme olarak sınıflandırılan ekonomik birimdir. Bu işletmelerin gereği KOSGEB'ten desteklerinden yararlanabilmek için KOBİ beyannamesi formunu ve eklerini internet ortamında doldurmanız gerekmektedir diyor. Şimdi bize KOBİ beyannamesi yılını soruyor arkadaşlar burada. 2020 yazıyor. Benim işletmem 2021 yılında kuruldu. Ama 2021 yılı seçeneği bulunmuyor burada. Google'dan da arayalım. KOBİ beyannamesi yılı nedir diye. Baktığımızda KOSGEB'in sayfasında yine aynı şeyler çıkıyor. Burada da aşağı bakalım. Aşağıda da desteklenmeyen sektörler diyor. Net bir bilgi çıkmıyor. Neyse. 2020 olarak devam edelim biz bunu. İleri diyelim. 2021 yok, çıkmıyor. 2020. Evet. İlk adımı geçmiş oluruz arkadaşlar. İkinci adım işletme yapısı. Vergi dairenize güncel yılın mali beyanını sunduğunuz halde mali verileriniz yoktur uyarısını alıyorsanız işaretleyiniz diyor. Yani ne demek olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yeni konulandığımız için onaylanmış muhasebe kaydımız yok. Yok, hayır var. KOBİ'lerin çalışan sayısı veya mali tespitine yönelik olarak diyor. Diğer işletmeler ile olan sermaye veya oy hakkı ilişkilerinize göre bağımsız işletmeler işletmenizin türünü işaretleyiniz diyor. Biz burada bağımsız işletme oluyoruz. Çünkü benim şahıs şirketim var. Bağlı değil, ortak değil. Eğer siz burada kendi seçeneklerinizi seçersiniz arkadaşlar. Ama bunu kırmızıyla işaretlemiş. Uyarısını alıyorsanız işaretleyiniz diyor. Bağımsız işletmenin aşağıdaki şartları taşımanız gerekmektedir diyor. Başka bir işletmenin sermayesinin %25 veya daha fazla hissesine sahip değiliz. Herhangi bir şirket veya kamu kurum veya kuruluş işletmenin %25 veya daha fazlasına sahip değiliz. Yani bence bunlar çok önemli maddeler değil. Tamam, ileri diyelim arkadaşlar.
Sistem biraz yavaş tabi. İşleminiz devam ediyor. Unutmayın, bu başvuruyu yapmak zorundasınız. Sonra yorumlarda bana çıkıyor mu gibi sorular soruyorsunuz. Bunu direkt KOSGEB'in ana sayfası değerlendiriyor arkadaşlar. Bayağı yavaş şu an sistem. Ama en azından giriş yapabiliyoruz. Tabi binlerce kişi bundan yararlanmaya çalışıyor şu an. Evet, mali ve çalışan bilgileri demiş arkadaşlar. Burada otomatik olarak geleceğini söylüyor burada bize. Bu bilgiler otomatik olarak gelmiştir diyor E-Devlet üzerinden. 4A çalışan, 4B Bağkur, net satış hasılatı. Arkadaşlar buraları doğal olarak sansürlüyorum, kusura bakmayın. Bunlar zaten pek bir işlem yapamıyoruz bunlara. Yani değiştirdiğimiz bir alan yok burada. E-Devlet'ten gelen NACA kodlarımız geliyor. NACA kodlarını sansürlemenin bir anlamı yok. Yani buradan ekstradan yaptığımız bir işlem yok arkadaşlar. İşletme yetkilileri imza atabilme durumunu soruyor. İmza atabiliri tıklıyoruz burada. Yani işletme sahibi olup olmadığınızı tescil ediyor aslında. Öyle diyeyim. Çünkü çok fazla çalışan tarafından bazı işletmelerin özel bilgileri biliniyor. İleri diyelim arkadaşlar. İleri dedikten sonra ticaret veya esnaf sicil dosyamızı soruyor bize. Bu bizim eğer ticaret sicil veya esnaf sicil gazetemizden hangisi varsa, ben esnaf sicile kayıtlıyım. Esnaf sicil dosyamızı yüklüyoruz. Eğer yoksa da bunu esnaf ve sanatkarlar odanızdan alın arkadaşlar. KOBİ tanımına ilişkin yönetmelik gereği istenilen verilerin girişi tamamlanmıştır. KOBİ beyannamesi aşağıdaki onayla butonuna tıklayınız diyor. Onay vermeniz durumunda beyannameniz değişikliğe kapatılacak ve uzmana iletilecektir demiş. Evet diyelim. Onayla diyelim. KOBİ beyanname, evet, bu özet görüntüleme arkadaşlar. Bunlara da bakalım. Bunlardan da herhangi bir şey yok. Pay ölçeği demiş. Tamam. Onayla diyelim. İndir diyelim. KOBİ beyannamemiz indi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bizim şu an KOBİ beyannameniz. Yani ön olura sunduğumuz, KOSGEB temsilcisine ön olura sunduğumuz bizim mikro işletme olduğumuza dair kanıt diyebilirim ben bunu size. Yani bu başvuruyu yapmak zorundayız arkadaşlar. Sonrasında bir sonraki aşamada da bizim durumumuzu sorguluyor. Yani aynı şekilde siteye giriş yaparsanız arkadaşlar diyor ki KOBİ beyannameniz ön olurdadır. Yani eğer onaylanırsa bir sonraki ekran başvuru ekranı geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.